Bugün sizler için FIFA oynayacağım. Biliyorsunuz zaten beni. Önceki kanallarımdan biliyorsunuz. Zaten beni de bir dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten beni. Muhammed Oyunda kanalımın isminde bir şey vardı zaten, biliyorsunuz orayı. İşte ben artık tabletimden oynamadım, ay tabletimden video çekemediğim için telefondan başladım artık. Telefonda daha çok oyun yükleyebiliyordum. Çünkü mesela benim video çekmememin iki sebebi vardı. Bir, tablete çok girmiyordum. İki, tablette artık oyun yüklenmiyordu. Artık tabletten olmayacağım. Telefonum olmuştu. Telefondan oynayacağım. Şimdi başlatacağım ben. Antrenmandaydım en son. Kadromu da göstereceğim sonra. Başladım arkadaşlar. Kadromu göstereceğim size. Eğer beğenmediğiniz bir tarafı varsa bana yorumlar bölümünde söyleyebilirsiniz. Oyun dondu şurada iki dakika. Neyse zaten bu antrenmanı yapmayacaktım. Yanlışlıkla girmiştim. Şimdi kadromu göstereyim size isterseniz. Sonra da maç yaparım. Bugün antrenman oynamak içimden gelmiyor çünkü. Ha, pardon yanlış girdim. Genim seksen üç. Şöyle takım göstereyim size. Beğenmediğiniz bir taraf varsa bu arada tekrar söylüyorum. Oyuncu değiştirmek istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Hatta durun. İlk bir kadroya bakın isterseniz. Sonra e, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Sonra ben size yedekleri göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yedeklerimi gösteriyorum. Bunlar. Zaten bence istemezsiniz öyle bir şey. Çünkü diğer yedeklerim çok kötü. Beşiktaşlı bir tane oyuncum var. O da nasıl çıktığını bilmiyorum. Beşiktaşlı olanlar bu arada like atsın. Ben Galatasaraylıyım ama hadi neyse. Ee, takasta bir şeyler var. Belki oyuncu alabilmek için bir şey vardır. Yapamam bunu. Şuna bakacağım bir de. Ha, bunu yetiyor ama kötü şey çıkacağını bildiğim için yapmayacağım. seksen seksen yedi. Bu da oluyor ama bazıları benim kadromda. Ronaldinho benim kadromda. Galiba bakmadım. Yok değildi galiba. Bakacağım yine. <coughs> Bir bakayım geleceğim. iki dakika bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için gidip bir baktım, Ronaldinho kadromda değil. seksen ikilik biri var. O uyuşmuyorlar zaten. Benim normalde seksen üçlük Forlan vardı. Biliyorsunuz zaten. E, neydi? Forvet'te işte Forlan'ım vardı. Ama ben artık onu şey yaptım. Onun yerine Morata'yı ekledim. Morata takas bölümlerinden aldım. Bir deneyim şansımı dedim. Çıktı valla. Şimdi beceri oyununa gireceğim. Canım istedi. Az önceki biliyorsunuz beceri oyununa girdim, kaybettim. Bu da başka bir beceri oyunu.
O paranı kardeşime kapalı başlığa verin. Ayrıca o kapı bir yıl boyunca kardan kaybolmayacak.
Arkadaşlar bu benim hesabımdan diğer hesabıma göre daha çok abone atabilir misiniz?
Kimsesiz çocukların hevesini
Rica etsem. Neyse burada birazcık şey oynayacağım. Şöyle. Gol atmayacağım ama ben.
Tamam.
Bilerek yaptım bunu. Tamam şimdi.
Ama konağa geri dönelim. Hüma ile ben Hüma son konak.
Biraz da ara paslı gol atacağım. Tamam, bunu başardık. Biraz beceri oyunu oynayıp şey yapacağım işte öyle.
Sen emlakta yaşamıyor musun?
Arkadaşlar galiba diğer kanalımda yüzümü göstermedim. Bir sayı belirledim ama devamını çekemedim. Bazı arkadaşlarınız bana bir şey çekmiş. Mesela abi devam et, devam et. Abi demeyin bu arada bana çünkü ben de on iki yaşındayım. on bir mi? on iki, ay pardon on bir. on bir yaşındayım. Eğer böyle yaşlarda olan arkadaşlarımız bana abi demesine gerek yok. Lütfen bunu devam ettirebilir misin falan filan veya başka oyun tavsiyeniz varsa. P U B G mesela derseniz yapamayacağım galiba. Çünkü P U B G yükleyemiyorum cihazıma. Yükleyebiliyorum da yüklenmiyor daha doğrusu. Roblox istiyorsanız olur. Benim bilgisayarda bir tane hesabım var. İsmini söylemek istemiyorum çünkü neyse orayı söylemeyeceğim. Bir hesabım var. Bazı arkadaşlarınız biliyor hatta o hesabımı. Birkaç kişiye gizlice söyledim. Hatta şu an arkadaşlıkta ekliyorlar. Arkadaşlarım da yani. Çok fazla arkadaşım var bir de. Ama ben ilk defa bu kanalda bunu çekmek istedim. Diğer hesaplarıma göre. Muhammed Oyunda'yı zaten biliyorsunuz. Bazı arkadaşlar zaten ilk ilk falan filan demişler. İlk de değil daha doğrusu o da. Yanlış söyledim orayı. İçim içime kapanıyordu o hesapta ya. Doğrusunu söylemesi gerekiyorsa. Af! Çok kötü yaptım ya.
İki gol önde başlamışız veya bir golü ben mi attım? Oyun kasıyor nedense bugün biraz. Morata'ya bir golünü attırmadan götürmem onu. Oyuncu değmeseydi stoperdeki oyuncu net gol olacaktı. O doksanlarda bir yerlerde olacaktı. Bak önüm bomboşken koşayım gole mi atayım? Gol. Golü izlettirmeyeyim çünkü çok zaman vakit oluyor yani.
Telefon, Muhammed benim telefon niye şarja bırakmış?
Evet arkadaşlar.
Ben de bekliyorum telefonu şarja.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Annem bana bir şey dedi, onu yapıp geri geldim. Şöyle şuraya bir orta açayım. Bir kafa. Arkadaşlar bu arada benim halı sahada şu hani az önce on dokuz numara kimdi ya? Morata hani var ya. Morata gibi hani şu kafa golünü atmaya çalışan Morata var ya az önceki pozisyonda. İşte ben onun gibi bir gol attım halı sahada. Bak gördüğünüz gibi bakın şöyle bir gol atmıştım. Arkadaşımın elinden kaçtı top. Bu arada ben normalde kaleciyim. Kalecilikte de büyük bir avanslarım var nedense. Herkes beni seçiyor genellikle. Kaleci olarak. Forvet'te de iyiyimdir yani. Icardi gibiyim. Çok değilim. Son zamanlarda olmaya başladım. Her şeyi kafa atıyorum o kadar ya. Faul değil mi? Ha değilmiş. Çok korktum ya. Bu arada ben futbolu çok seven bir insanım. Siz de seviyorsanız yorumlar bölümünden bana söyleyebilirsiniz. Böyle bir gol daha attık. Kaydettik yine bir tane daha. Ben normalde CapCut'tan e, Messi mi, Ronaldo mu, Mbappe mi, Neymar yapmaya çalıştım. Telif hakkı yüzünden yapamadım. Çok denedim olmadı. Şöyle bir çalım. Morata ile bir gol daha attık. Şu an Mobizen'den kayıt yaptığım için donmuş olabiliyor. Çünkü normalde çok donmuyor. Oyun kasmıyor şimdi, iyi.
Ben bu arada e, siz bana bu videoda yorumlar bölümünde şey söyleyebilir misiniz? Bir tane profil resmi koyacağım adam akıllı çünkü. E, siz bana söyler misiniz? Mesela Messi isterseniz Messi koyarım ama futbol olsun sadece yeter. Size seçenek sunuyorum. Messi, Ronaldo, Mbappe, Neymar. Bunlardan birini seçin ve bana yorumlar bölümünden onları da söyleyin. Ben o, en son vakit o, kaç Ekim olsun bir bakalım. otuz iki Ekim olsun arkadaşlar. dört gün sonra eğer olmazsa altı gün yaparım. Yani dört gün üstüne iki ek, altı gün olur. Bu kaç yarı? İkinci yarı oynarım. Eski FIFA mı daha iyi bu arada, yeni FIFA mı, onu da söyleyin yorumlarda. Çok fazla verdim ama neyse. Ben olsam eski FIFA daha güzel derdim. Ama şimdiki FIFA'nın da güzel yer şeyleri var ama eski FIFA güzeldi bence. Burada da ama e, eskiden mesela e, bir elmasın en çoğu kaç verirdi? on verirdi et şeylerden, görevlerden. on veya yirmi beş verirdi. Veya elli verirdi. Şimdiki ise altı yüz falan olmuş. Geçeyim şunları, çok şey oluyor çünkü. Buradan bir şut deneyeceğim derken denemeyeceğim ya. Denesem gol olmayacak. Şuradaki şahısa vereyim. Aa, kendi oyuncum zannettim. Has ya. Kendi oyuncum zannettim yanlışlıkla karşı rakibin oyuncusunu. Ben çok şey yapmışım, yanlış bir şey yapmışım. Şöyle gol. iki bir şu an alıyoruz derken üç bir oldu. iki bir zaten kendisi eklemiş FIFA. Çalım denedim, orta. Bir kafa gol. Ben şu orta sahayı harika çıkarmışım. Geçen gün takaslardan çıkardım galiba. Tamam anne, arkadaşlar annem sessiz konuşmamı söyledi. Kusura bakmayın annem için. Anne sözün dinlenmeli. Şöyle bir ara yukarıdan kaleciye gitti. Antrenmanlarda çok yaşarsınız bunu çünkü eğer bir oyuncuya pas verirseniz o tekrar size geri verirse ve şut çekerseniz en uzaktan kaleci hiçbir şey yapmadan gol giriyor. Bug oluyor yani kısaca.
Harika bir çalım. Ben biraz aptal olabilirim çünkü boş boşuna çalım yapıyorum. beş bir oldu. Eğer normalde olsa üç bir falan olurdu. Bir gol daha geliyor mu? Bu sefer şekilli mi kulu atacağım. Yanlışlık bir şey oldu. Topu birden oyuncu kaybetti. Top ileri gittiği için yapamadım. Bir kaydı. Oyuncu bug'ı yaptım az önce yanlışlıkla. Oraya değildi ama neyse hadi. Ay hadi Barnes. Oyun çok donuyor şu an ya. Oyun çok donuyor. Oyun çok donuyor ya. Şu an telefonlarınızdan cızırtı duyabilirsiniz. Oyun çok kastı şu an, bitti. Oh, tam düzeldi. Yanlışlık için özür dilerim. Oyun dondu nedense. Oh be. Sesi biraz kısıyorum arkadaşlar. Şu, dur biraz arttırayım. Yeter o kadar arkadaşlar. Tamam, buraya buraya kadar oynarım. Yarın da devam ederim isteyenler olursa. Buralara bakayım. Ha, maç var burada bir tane. Oynasam mı diye düşünüyorum bu arada. Bunda ne veriliyor? T L veriyorlar. Görevlerde bir şeyler tamamlanmış. Onlardan alayım iki dakika. Şundan başlayayım. elli cevher. Mesela bakın artık eskiden mesela biliyorsunuz şurada kırkıncı bölüme geldiğinizde galiba elli veriyordu. Şimdi altmış veriyor. altmış puanda yüz veriyor. yüz puanda iki yüz veriyor. Elmaslar. İyi yapmışlar yani. Elmaslar sayesinde istediğinizin çoğunu alabiliyorsunuz. Ama eski FIFA da bence güzeldi. yüz on dokuz yüz yirmi oyuncular vardı. Şimdiki FIFA ise P E S gibi olmaya başlamış. P E S'teki oyuncular gibi.
Bir de arkadaşlar saçma olan bir şey var. Şu ayarlardan şeyleri değiştiriyordunuz. Bu saçma olmuş. Ama eğer şimdiki FIFA'da e, kulübe geldiğinizde buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Örneğin soyunma odası ayarlardan yapılıyordu. Şimdi soyunma odasından yapılıyor. Güzel olmuş yani. Bunu beğendim. Bir de karakter değiştirebiliyorsunuz şöyle. Zaten bunu biliyorsunuz. Anlatmama niyeyse gerek oldu bilmiyorum. Takas bölümünü bir tek burada yapmışlar. O biraz saçma olmuş bana göre. Mağazaya gidip bir bakayım. Beleş ödüller varsa bir alacağım ben hepsini. Var mı? Yok galiba. yedi yüz altmış elmasım kalmış ya. U C L grup aşaması. Bakayım şöyle güzel şeyler. Heh, bak bu var. Beleş. seksen sekiz oyuncu çıkarsa çıldırırım ya. Çıkıyormuş bir de ya. Çıkmadı. Oyuncu çıktı ama. Oyuncu da mı? Ha tamam, ben yanlış anlamışım. Var şurada da bir ücretsiz var. Cavani çıksın ya. Cavani çıkmaz ama hadi neyse. Mağazada da yapılacak çok bir şey yok. Görev modu var. Görev modunu da yapmayacağım. İkon serüvenine bakacağım. En son bir maç vardı galiba. Usta bölümünü açmak için bu maç yapmam lazım galiba. Şu günlük ödül alayım bir. Maç var şu an. Kaç? Aa. Bu kötü biraz. Zidane kaçtı ya? seksen iki orta saha. Tamam neyse, bugün çok yapılacak bir şey yok. Neyse ben bu videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz abone olun, isterseniz abone olmayın. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer FIFA'yı devam etmenizi istiyorsanız yorumlar bölümünde söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakmanızı sağlayacakla. Hadi bay bay. Güle güle. Ay kapatamadım. Güle güle arkadaşlar.